Merhaba arkadaşlar, ben Nedim Yıldız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak 2060 Plus markasının modelinin incelemesini yapacağız detaylı olarak. Traktörümüz 58 beygir gücünde Sonalika'nın 3 silindirli 2800 cc'lik motorunu kullanıyor. Bu motor 230 Nm torku 1300 devir bölü dakikada sunuyor. Traktörümüzün arkadaşlar ağırlığı 3200 kilogram civarında ağırlığı var. Ön lastik ebatlarından başlayalım. Petlas'ın 2260'a 80-20 ön lastik ebatları var. 14-9-30 da arka lastik ebatları var arkadaşlar. Yakıt tankı kapasitesi 72 litre. Yakıt tank kapasitesi var. Buradan anahtarla şöyle kapatılıp açılıp anahtarla kilit verilmiş. Kaputunu bir açalım. Bak kaput bak kilit. 12 ileri 12 geri şanzımana sahip arkadaşlar. Tek noktalı hava filtresi var önde. Turbo öbür tarafta göstereyim. Şu turbosu markası Holset'in intercooler'ı, intercooler'ın hava soğutması, normal radyatör. Hindistan malı Sonalika'nın motoru var arkadaşlar. Boş pompa var üzerinde. Şu stop solenoidi kontağı kapattığınızda pompayı çekerek stop ediyor arkadaşlar. 3 silindirli. Silindirlerin blokları belli oluyor zaten buradan. Bunlar mesela şu blokta bir sorun var. Şu pistonda bir sorun var. Şunlar ikisi sağlam. Şu pistonu açıp değiştirip tekrar takabiliyorlar. Daha ucuza mal oluyor. İstediğiniz hangi hasarlı bölge varsa o hasarlı bölgeye müdahale edilebiliyor. Yani komple rektefe yapılmıyor arkadaşlar traktöre. İstediğiniz yere müdahale ediliyor. Orada da ekonomi sağlıyor. Ama sağlamlık yönlerine bir sorun yok. Su, radyatörün yedek kabı. Kapatalım, arkasını kaldırma kapasitesine geçeceğiz. Aynası bu şekilde. Normal. Normal seviyede. Önde iki aydınlatma. Barlet aydınlatma yok. Egzoz sağda vermişler. Hatta egzozun konumu operatör biraz da bu tarafta kalıyor. Operatör aradan görebilir önü. Arkası bu şekilde arkadaşlar, bakalit. Güzel bir stop lambaları var. Bunu çoğu firma kullanıyor. Reflektör. Plakalı buraya konumlandırmışlar. İki çalışma lambası, tepe lambası. Kaldırma kapasitesi 2600 kilogram. Kaldırma kapasitesi var. Ek pistonlar yok arkadaşlar. Kendi torkuyla beraber kaldırıyor. Yağlı disk fren var. Güzel bir fren sistemi var. Bronz balatalı.
Kabin takozu yok. Yok denebilir. Hatta yok yani. Kabin takozu. Şu silecek suyunun kabı arkadaşlar. 4 adet hidro çıkışı valfi vermişler. Şu arka elektrik lambası, romorkun elektrik tesisatı oradan veriliyor. Hassasiyetini orta koldan kullanıyor arkadaşlar. Alıyor hidrolik. Bunun da bağlantı noktaları 3 tane. Şu üstteki, en üstteki hassasiyetin en az olduğu nokta. Ortadaki çift sürülen nokta. Alttaki de en az, en fazla olduğu nokta hassasiyetin. Siz çift sürerken şunu kullanın. Ekipman taşırken, ağır ekipman taşırken de şu deliği kullanın ki hidrolik sistemine zarar vermesin. Asansör çeki. Düz çeki. Kuyruk mili içeride görünüyor. Kuyruk mili bunun içinde. İçine geçelim yavaş yavaş. Arkada söyleyeceklerimiz mesela içerideki hidrolik kolları sertse yumuşaklığını şuradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu sağdaki görünebilir, kamerada görünüyor şimdi. Sağdaki pozisyon kolunun, soldaki çeki kolunun sertliğini, yumuşaklığını ayarlayabilirsiniz. Geçelim içine yavaş yavaş. İçinin 12 ileri 12 geri şanzımana sahip. İki basamak. Bismillah. Bez bir koltuk bizi karşılıyor. Yumuşaklığı falan güzel. Bir onun eksikleri de var tabii. Eksiklerini size söyleyeyim. Kapıyı kapatalım, bir sessizliğine bakmış oluruz. Oo, bayağı bir gürültü varmış dışarıda. Şimdi geçelim arkadaşlar yavaş yavaş. Bunda buçuk şanzımana yer verilmemiş. Bunda şöyle kendimi göstereyim. Bunda arkadaşlar 12 ileri 12 geri şanzımana yer verilmiş. Mesela direksiyonun yükseklik alçaklık ayarı bunda olması lazımmış. O yok. Onun haricinde başlayalım yavaş yavaş. Şu geri ileri shuttle arkadaşlar. Mekanik shuttle. Debriyajdan bağımlı. Debriyajı bu ara bakmış olalım. Yumuşacık. Bayağı bir yumuşacık. Keşke bunu bahçe serilerinde de yapabilseler. Yumuşacık bir debriyajı var. <clears throat> Özür dilerim. Şu ileri boş, geriye. Tam senkromeşli, yani son hız ileri derken geriye takabilirsiniz. Son hız geri derken de ileri takabilirsiniz arkadaşlar. Kuyruk mili. Debriyaj kolu yukarıda boşta, debriyaj kuyruk mili duruyor. Aşağı indirdiğinizde kuyruk mili dönmeye başlıyor arkadaşlar. Çift kuyruk mili devri var bunlarda. 540 ve 540 ekonomi. Yani ekonomi dediğim 750 devir. Vites gibi düşünün kuyruk milini. Birinci vites 540, ikinci viteste 750, yani 540 ekonomi olarak düşünebilirsiniz. El frenini buraya koymuşlar.
El freni burada. Burada başka 4x4'e geçiş mandalı var arkadaşlar. Yukarıda 4x4'te görünüyor mu? Görünüyor. Aşağıda 4x2'de. Emniyet kemeri kilitledi. Göstergelere geçelim. Sinyaller kısa uzun, uzun şu, şu park kısa, uzun kısa. Bu şekilde. Şurada korna kontakla çalıyor. Hatta çalayım, sesini duyayım. Evet, sesi böyle. Dörtlü flaşörü bu şekilde. 240'ların eski 240'larda vardı ya, Massey Ferguson 240 eski modellerinde. Onun gibi. Şu çakmaklık, şarj aleti. Şarj yapabilirsiniz. Kontağını şuraya almışlar. Ön çalışma lambası, arka çalışma lambası. Şu tepe lambası. Şu silecek. Şu da su fışkesi. Silecek su fışkırtıyor cama. Gösterge şu hararet göstergesi arkadaşlar. Şu devir saati. Şu mazot göstergesi. Üstteki çalışma saati göstereyim. 5 saatte, 5.62 saatte çalışma saati. Alttaki de kuyruk milini gösteriyor. Kuyruk milinin devrini gösteriyor. Hatta yanında görünüyor mu acaba? Yanında 540 yazar. 540 ekonomiye geçirdiğinizde de 540 ekonomi yazar. Şimdi sağ tarafa geçelim arkadaşlar. Sağ tarafta şunlar hidrolik kolları. Şu çeki kolu, hassasiyet, şu pozisyon kolu. Toprak üstü işlemleri bununla yapıyoruz. Yani milimetrik milimetrik hidrolik kaldırıyor arkadaşlar. Şu da toprak altı işlemlerini yapıyoruz bununla. Hassasiyetini bununla bir ayarladığınızda şunu en alta indirip şununla bir hassasiyeti ayarladığınızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10'a kadar gidiyor. Sonra bütün işleri şu liftomatikle yapabiliyorsunuz. Şu anda pulluk tamamen yukarı kalkıyor. Bastığınızda tamamen aşağı iniyor. Tamamen yukarı kalkıyor. Tamamen aşağı iniyor ama çok sert. Biraz çalıştıkça yumuşar mı bilmiyorum. Şu an için sert. O bir kesin. Şunu bir de karma bir sistem var arkadaşlar. Karma sistemini size göstereyim. Şimdi şu şekilde ilerliyorsunuz. Mesela bir zeminde pulluk yumuşak bir zemine geldiğinde hop aşağı derine iner. Bir sert bir zemine geldiğinde de traktör çekemez pulluğu. İşte bu noktada yani bazı değişken toprak çeşitlerinde de şöyle bir şey, bir sistem var bunda, karma sistem var.
Pozisyon kolunu böyle bir noktada sürümlerde çok hafif yukarı kaldırdığınızda pulluk az hareket edecek kadar hafif yukarı hareket edecek kaldığında kalktığında milimetre tabi artık bu karma sistemdir. Pulluk o yumuşak toprağa, yumuşak bölgeye çakılmaz. Aynı seviyede ilerler. Karma sistemde bu şekilde arkadaşlar. Şu arkada 4 adet hidro çıkışı vardı. Onların kumanda kolları. Yeri güzel. Yerleri güzel. Viteslere geçelim. Vites 12 ileri, 12 geri şanzımana sahip. Buçuklu vites bunlarda olsa iyi olurdu. Buçuklu vites yok. Onun yerine sürüngenli bir sistem konulmuş. Geçişleri yumuşak. Ama yolları uzun. Şöyle yolları uzun. Çok mu rahatsız edici durumda değil. Rahatsız edici durumda değil. Yolu uzun. Şu takviye kolu. 1, 2, 3. En serisi bu. 3. 1 sürüngen, 2 takviye, 3 en serisi. Yani 4 ana vites. 3 de takviye, 4, 8, 12. Hop, şatılla beraber de 12 ileri, 12 geri şanzımana sahip arkadaşlar. Şurada diferansiyel kilidi var. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şuna bastığınızda arka diferansiyel kilitliyor. Önler limit slip arkadaşlar. Önler sınırlı kaydırmalı. Önler otomatik kilitliyor. Kendi kendine. Tabi askıda kaldığında benim öyle bir videom var. Askıda kaldığında boşa dönüyor bir taraf. Bir taraf dönmüyor, bir taraf dönüyor ama dört teker yere temas halindeyken dördü beraber de tırmanıyor yani. Buna da bastığınızda, patinaj pedalına bastığınızda gaz pedalının olduğu yer şöyle. Yeri güzel, konumu güzel. Ben sevdim, gaz pedalı bayağı bir güzel. Debriyaj zaten pamuk gibi. Fren şişiyor. Hava destekli bir fren var belli. Şimdi el gazını buraya koymuşlar. Bunu bazı arkadaşlarımız sevmeyecek, beğenmeyecek. Bazıları önemsemeyecek. Böyle bir el freni, el gazı var. Bu yorumunu size bırakıyorum. Biraz ulaşımı kolay değil. Bunu yorumunu size bırakıyorum arkadaşlar. Sağ tarafta buraya oturabilir mi? Oturmaz. Şuraya bir küçük bir şey koymak, buna su, çay bardağı, su bardağı gibi bardak sığabilir. Onun haricinde bir su şişesi sığmaz. Sağ sol tarafta da şuraya oturulabilir mi? Zorla bile belki oturulabilir buraya. Hostes koltuğu gibi bir şey yapılmamış. Yukarı geçelim yavaş yavaş. Kaloriferli. Klima sistemi yok arkadaşlar bunda. Evet, klima yok. Kaloriferin hava menfezleri sıcak. Sıcak ya da dışarıdaki soğuk havayı da, serin havayı da üfleyebilir. Şu güneşlik şöyle kalkıyor. Şurada normal bir teyp konulmuş.
Standart bir teyip. Markası yok üzerinde. SD girişli, USB girişli, AUX in girişli var. Şurada bir aydınlatma var. Hoparlör. Şurada bir hoparlör. Klima, hava emiş bölgeleri, klima değil de hava emiş, hava dışarı havaya gelen bölgeler. Şurada da hava menfezleri var. Şurada kelebek camı. Güzel. Hatta ben bunu bir çalıştırayım buradan. İzin almıştım zaten. El freni çekelim. Şimdi hata yapmışım arkadaşlar. Şurada bir hata var. 4x4'e geçiş mandalı bu. 4x4'e geçiş mandalı bu. Kuyruk milinin İpto kuyruk milinin 540 ekonomi yukarıda, ortada boşta, aşağıda da devrede 540 orta boş, yukarıda 540 ekonomiyi sağlayan kol bu arkadaşlar. Baş serisiyle karıştırmışım. Şimdi doğrusu belli oldu. Şimdi çalıştıralım. İçeriye ses almıyor. Duman fazla yok. Duman fazla yok. Ses yalıtımı iyi. Hatta açalım bak. Ses yalıtımı iyi. Ben beğendim. Buraya biraz kalabalık buralar tabii, tedirgin oluyor herkes. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur video. Biraz kalabalık burası ama güzel bir ortam var. Aydın'da bile bu kadar çok traktör yok. Bugün bayağı bir traktör çekim yaptım. Bayağı bir beni tanıyan arkadaşlarla da tanıştım. Videomu gören arkadaşlarla tanıştım. İyi bir zaman geçiriyoruz. Bakalım. Bir tek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.